Buyurun, bir emriniz mi var? Kimi aradınız? Kimsiniz?
Demek beni tanımadın ha? Sen ayda mı yaşıyorsun lan?
Allah Allah! Kim bu ya? Bir dakika bakın, ben Paris'e gittim ama Ay'a hiç gitmedim. Siz gittiniz mi?
Bana bak! Tekmeyi korsan menisküsüne kendini ayda değil güneşte bulursun ha!
Af buyurun, gözlerim az görür de. <laughs>
Ah, ah zo! Zatınız Duvar Ahmet'siniz, yok sanki benzetiyorum, ah canım!
Üstüne bastın madama, ta kendisiyim.
Ah, gazetede hayatınızı bir tamam okumuşumdur hayatım. Megasvas, o ne avantür hayattır. Tıpkısı tıpkısına roman.
Demek tanıyorsun.
Aha, aptalım ki tanımayayım. Cihan alemde Duvar Ahmet'in namını duymayan kalmıştır. Kulüpler bir zamanlar sizi Arı Dağı'na kaçırmışlardı. Ah, sansasyondan yüreğim duracaktı.
Anladın mı kimmişim? Beni 7'den 70'e herkes tanır.
Evet, evet.
70'ten sonrakiler tanımaz mı?
Fesubhanallah, sen adamı fıtık edersin be!
Allah muhafaza! Zatınıza bir fenalık gelirse tekmil millet matem tutar. Ah yavrum, hoş geldin. Otur bakayım şöyle, rahat ol. Oh, keyfine bak canım. Yavrum kukuş. Oh, güzelim benim bir tane.
Matmazel Angel.
Pardon, evet, teyzenizin kahvesini götüreceğim değil mi? Tamam, götüreceğim. Canım benim, ah, diyor yavrum.
Zat halinizi tanıyamadığım için özür dilerim. Bir emriniz mi vardı?
Sevim için geldim.
Sevim Hanım mı? Biraderi misiniz?
Hayır, ablasıyım.
Affedin hanımefendi. Sizi erkek sandım.
Erkekliğimi kanıtlayayım istersen. Sen adamı uyuz edersin be!
Züğürt olup düşünmektense uyuz olup kaşınmak iyidir demişler.
Kes be!
Neyi keseyim hanımefendi?
Hanımefendine başlatma lan! Var mı böyle erkeklik be, var mı? Sen zavallı kızın kalbini çal, kendine aşık et.
Ben.
Sen ya? Sevim senin yüzünden intihar edecek, sen burada dalganı geçiyorsun.
Yani Sevim Hanım bana aşık mı oldu demek istiyorsunuz?
Ah, bu yaşta bu zeka! Aşık ki o biçim, sırılsıklam. Ölüyor zavallı. Yaktın kızı be, yaktın!
Yaktım mı? Ne olacak şimdi?
Olacağı önce nişan, sonra nikah.
Önce nişan.
Tebrik ederim.
Uluslararası yarışma açılsa Sevim'e bundan münasip koca bulamazdık. Elimizi çabuk tutup nikahı bir an önce bastırmalı.
Haklısın.
Bana müsaade. Nişanlınızla bir dans etmeme müsaade var mı?
Buyurun Duvar Bey, pardon Ahmet Bey. <laughs> Aramızda teklif mi var?
Sağ ol.
Kıymetli damat beyimize biraz erkek erkeğe sohbet etsek.
Bendenizi ihya edersiniz.
Oturalım. Artık resmen eniştemiz sayılırsın. Sana bir nasihat vereyim. Sevim Hanım'ın gözüne girmek istersen futbolu seveceksin.
Sevmeye başladım bile.
Önce bizzat kulübe girip faaliyet göstereceksin. Biz yönetim kurulu olarak sizi kulübe şeref üyesi yapmak istiyoruz.
Aman ne şeref!
Sevim bu işe çok sevinir. Sana daha bir başka bağlanır.
Bağlanır değil mi?
Erolcuğum, Erolcuğum gel bak gel. Seni kulübümüzün şeref üyesi Sait Bey'le tanıştırayım.
Merhaba.
Tek tarafsız spor yazarımız büyük otorite Erol İpkıran. Sağ olsunlar her zaman bizim takımı tutarlar.
Evet, koyu Kanarya sporluyum. Burada sarı, sapsarı bir kanarya çarpıyor.
Kanarya mı nerede? Orada serçe kuşu bile yok.
2 saat vaktimiz var, deplasmana çıkıyoruz. İzin isteyip kaçalım, eyvallah.
Güle güle.
Hadi Ahmet, uçağa geç kalacağız.
Tamam. Hadi hoşça kal.
<laughs> Ben de sizinle geliyorum.
Sevim?
Hı? Efendim baba?
Nereye kızım?
Adana'ya baba, deplasmana.
Hayır, olmaz.
Niye baba?
Nikahtan önce asla. Evlen, kocandan izin al. Sonra istersen dünyanın öbür ucuna git. Sen ne dersin damat?
Haklısınız sayın kayınpederim. Sakıncalı vaziyet, gidemez. Sizlere güle güle.
Eyvallah.
Güle güle, güle güle canım.
Anne!
Bak, nişanlın da istemiyor, gidemezsin. Maçı bizim evde baş başa radyodan dinlersiniz.
Biz çıkıyoruz kızım.
Nasılsın sevgilim?
Aman oğlum ben...
Şşt, damat oğlum, kendine gel oğlum, kendine gel.
Affedersiniz. Sevim zannettim de az kalsın daha fena şeyler oluyordu.
Aman!
Damat, bir kaza çıkartmadan kendine daha iyi bir gözlük al oğlum.
En iyisi bu. Daha büyük numarası yok ki. Sevim nerede?
Hoş geldin sevgilim.
Hoş bulduk.
Bize damat müsaade. Akşama görüşürüz evladım.
Size layık değil ama.
Ne demek sevgilim? Teşekkür ederim. Geç şöyle otur. Ne güzel çiçekler bunlar.
Havalar çok... <clears throat> Havalar çok güzel değil mi?
<laughs> Maçın başlamasına daha 15 dakika var.
15 dakika mı var? İyi.
Ben o zamana kadar bir banyo yapsam diyordum. <laughs> Çözemiyorum. Yardım eder misin şekerim? Hadi.
Çözeyim değil mi?
Çöz, çöz.
Çözmesem olmaz mı?
Oo. <laughs> Ah, ah.
Koptu.
Sen radyoyu dinle. Kanaryaların maçı başlayınca bana haber ver. Ben banyodayım. Sait!
Sait!
Efendim Sevim Hanım?
Biraz gelir misin şekerim?
Geliyorum.
Nerede, nerede, nerede olursan ol, beni de, beni de, beni de al yanına. Yıllardır hasretim sana. Aa, neredesin?
Buradayım.
İçeri gel şekerim. Sırtımı sabunlar mısın biraz? Hadi.
Peki.
Ne oldu?
Sabun düştü.
Ah, ara bul canım.
Buldum.
Yeter. İn salonda otur.
Baş üstüne.
Of, of!
Şimdi Kanaryalar baskılı oynuyorlar. Ali Kemal orta bayrağın dibinden aldı. Duvar Ahmet'e verdi. Duvar Ahmet'in pası İsa'da. İsa Hasan'a verdi. Hasan sol at yerinde. Önder'le paslaşıyorlar. Orta çizgi üzerindeler. Yine Duvar Ahmet'e. Duvar Ahmet Ali Kemal'e verdi. Ali Kemal Kanaryaların akınını tazeliyor. Sağ açıktan gidiyor. Duvar Ahmet ortada. Duvar Ahmet bomboş. Verdi Ali Kemal. Duvar Ahmet savaşı geçti. Timuçin'i geçti. Nihat'ı geçti. Duvar Ahmet şut. Gol! Gol!
Gol!
Gol! Bravo Duvar Ahmet.
Gol! Yaşasın gol!
Duvar Ahmet Kanaryaların golünü attı.
Aha, gol!
Kanaryalar şampiyonluk yolunda 1-0 galip. Hemen başlatıyor oyunu Adana Spor. Adana Spor'da Timuçin, Nihat, Nihat'tan Savaş'a, Savaş'tan Cem kaptı. Alparslan'a, Alparslan bırakmıyor topu Önder'de.
Hadi!
İsa'da, İsa Duvar Ahmet'e verdi.
Hadi! Hadi!
Duvar Ahmet yine gidiyor. Kaleye akıyor. Ali Kemal'le beraber gidiyorlar. Paslaştılar Duvar Ahmet'te. Duvar Ahmet, Duvar Ahmet savaşı geçti. Gol! Bravo Duvar Ahmet. Duvar Ahmet ikinci golü attı.
Gol! Gol!
Duvar Ahmet ikinci golü attı.
Gol, gol, gol!
Duvar Ahmet'in golüyle Kanaryalar 2-0 galip duruma geçtiler.
Gol!
Böylece şampiyonluk yolunda önemli bir adım atıyor Kanaryalar.
Aslan Ahmet'im benim, koçum!
Adana Spor'u yeniyorlar.
Hadi göreyim seni!
Şimdi Adana Spor'la oyunu başlatıyorlar.
Hadi Duvar Ahmet Bey.
Timuçin'e geri pası Nihat'ta. Nihat sağ yerinde.
Ha?
İleriye doğru bir pas attı Kemal'de. Kemal verdi Timuçin'e. Timuçin'den Savaş'a. Savaş, Savaş Nihat'ta. Nihat dalıyor Kanaryalar kalesine.
Allah'ım bir gol daha.
Kanaryaların kalesi sıkışıyor.
Ne olursun bir golcük daha.
Kanaryaların kalesi sıkışıyor. Cem önleyemedi.
Dayanın!
Onur önleyemedi.
Dayanın!
Bravo Kemal. Savaş'ta. Savaş şut, şut durumda gol. Gol.
Gol!
Gol. Bravo Savaş.
Gol! Gol oldu be!
Bravo Savaş.
Oh!
Savaş attı golü.
Gol!
Böylece 4 dakika içerisinde 3 gol oldu.
Budala! Golü biz yedik, bir de seviniyorsun!
Oh! Ama gol oldu sevgilim.
Bu kadar aptallığa tahammülüm kalmadı artık. Al yüzüğünü de defol!
Sinirlenmeyin. Sakin olun sevgilim.
Hala benimle konuşuyor. Defol!
Peki, başka gol olmadan gidiyorum.
Sevgilim, bir gollük daha kalsaydı.
Yeter! Yeter!
Allah!
2-0 galipken sen maçı 3-2 ver. Ben olmadım mı sapıtıyorlar. Maçı radyodan dinlerken kahroldum.
Koşmak tamam! Şimdi bol şut kale!
Hadi Ali Kemal, göreyim seni, yaşa! Ne olursa olsun bir daha her maça geleceğim. Nişan, nikah, cenaze, ne olursa vız gelir. Nasılsın Erol? Sakatlığın geçti mi?
Formdayım abla, zehir gibi!
Ne oldu?
Aman sen de boş ver salağı. Ahmet! Çalış biraz, çalış! Hadi koş, hadi!
Tamam, tamam.
Cem! Bahtiyar'a adım attırırsan yüzüne bakmam!
Merak etme abla!
İsa, formda mısın?
Canavarım, canavar!
Aslanlarım benim, yaşayın! Hadi! Hadi Önder! Nasıl?
Harika!
Yaşayın! Bu hafta mutlaka galibiz!
Galibiz ya!
Çok güzel, çok hadi! Hadi, hadi! Hadi, hadi!
Merhabalar Sait Bey.
Merhaba.
Sevim Hanım'la aranıza kara kedi girmiş.
Kara kedi değil, gol girdi aramıza. Sizin kale golü yiyince ben de yüzüğü başıma yedim. <laughs>
<laughs> Kadın cilvesi bu. Yoksa aşkınız dillere destan oldu.
Aslanlarım benim, hadi!
Leyla ile Mecnun gibi mi?
Daha da müthiş. Siz merak etmeyin. Akşam hep beraber bir gazinoya gidip nişanı tazeleriz.
Sağ olun Dubara abi. Bu iyiliğinizi hiç unutmam.
Yanakların çiçektir, gönlüm bir kelebektir, kalbim sana petektir, sen de onun malı ol.
Beni affettiğiniz için çok mutluyum sevgilim.
Gel, al gel,
Hadi tak yüzüğünü.
Sar beni, sevdim seni, güzelim, sevdim seni.
Barışmanızın şerefine.
Gel al beni, gel sar beni, sevdim seni, güzelim, sevdim seni. Ben feryat eden bülbül, sen de onun dalı ol. Gel al beni, gel sar beni, sevdim seni, güzelim, sevdim seni. Gel al beni, gel sar beni, sevdim seni, güzelim, sevdim seni. Bravo!
Sevgine layık olmak için karar verdim, ben de futbolcu olacağım.
Aşkın benim ateşim,
<laughs> Duydunuz mu? Sait Bey futbolcu olacakmış. <laughs>
<laughs> Peki, sen hiç hayatında top oynadın mı? Ha?
Tabii, lisede öğrenciyken. Ama daha maç bitmeden beni bir güzel patakladılar.
Neden patakladılar?
5 gol attım da.
5 gol mü attın?
Bıraksalar bir düzüne atacağım.
5 gol atanı omuzlarda taşırlar, anlayamadım.
Anlayacağınız, topu ayağıma aldım, baktım üstüme üstüme geliyorlar. O telaş içinde hangisi onların kalesi, hangisi bizim kale? Adres soracak değilim ya. Gollerin 5'ini de bizim kaleye atmışım. <laughs>
Çıkar gözlüğünü.
Ama o zaman sizi göremem sevgilim.
Çıkar gözlüğünü.
Gözlüğümü çıkarınca, affedersin, Taksim meydanında pantolonumu çıkarmışım da herkes bana bakıyormuş gibi geliyor. <laughs>
Çıkar!
Ey kalbimde açan gül, hicrinle yandı gönül.
Futbolcu olacakmış, bu suratla mı?
Neden? Olamaz mıyım?
Siz de beni bu şapşalla barıştırmaya kalkıyorsunuz. Al yüzüğünü de kafana çal! Kalk Ahmet, elimden bir kaza çıkmadan gidelim buradan.
Gel al beni, gel.
İyi etmedin damat.
Sar beni, sevdim seni, güzelim, sevdim seni.
Çıkar gözlüğünü. Çıkar dedim.
Göremiyorum. Gözlüksüz hiçbir şey göremiyorum.
Bu suratla mı futbolcu olacaksın?
Neden futbolcu olamazmışım? Olurum. Hem de öyle bir olurum ki... Topa öyle bir vururum ki... Futbolcu olacağım. Kimse beni tutamayacak. Futbolcu olacağım. Kimse bana engel olamaz. Kimse, kimse!
Bak bak!
Futbolcu olacağım. Tutmayın beni.
Ah gariban bizimki tozu
Ya!
Futbolcu olacağım. Futbolcu olacağım. Futbolcu olacağım.
Eyvah, hemen doktor Refik'e haber!
Emredersiniz, evet.
Güzel, demir gibisin. Senin hiçbir şeyin yok.
Öyleyse futbol oynayabilirim, değil mi?
Tabii oynayabilirsin.
Benimle alay etmiyorsun değil mi Refik abi?
O da ne demek?
Bazı kendimi o kadar güçsüz hissediyorum ki... Topun peşinden nasıl koşarım?
Koşarsın. Tedavi edeceğim seni. Kuvvet ilaçları vereceğim. Kısa zamanda çakı gibi olacaksın.
Ya gözlerim?
Güçlenip kuvvetlenince görecek.
Ah bir futbolcu olsam!
Olacaksın. Önce şu iğneyi yapmakla başlayalım işe. Geç şöyle. Otur.
Oh be! İğne değil abı hayat! İçim soba gibi ısındı Refik abi.
Anlat Sait, anlat. Her şeyi anlat bana.
Sevim'i seviyorum. Her golde bir öpücük. 1000 gol atsam 1000 öpücük. Futbolcu olmalıyım. Ama güçsüzüm. Gözlerim görmüyor diye herkes alay ediyor benimle.
Niye alay etsinler, seven yok mu hiç?
Sevenler paramı seviyor. Arkamdan gülüyorlar. Ben herkesi seviyorum. Bütün insanları. Ama Sevim'i daha çok seviyorum. Futbolcu olup goller atacağım. Sevim alkışlayacak. Sait, Sait diye herkes bağıracak.
Oh be!
Kendini nasıl hissediyorsun?
Öt de öteyim, uç da uçayım, kuş gibiyim.
Moralini hiç bozma. Yakında aslan gibi olacaksın. Aslan ki ne aslan.
Refik abi, beni aldatmıyorsun değil mi?
Sen kendine iyi bak, çalış. Yakında canavar gibi futbolcu olacaksın.
Sağ ol Refik abiciğim. Sen de sağ ol. <laughs> Affedersiniz, kötü bir niyetim yoktu. Allah'a ısmarladık.
Beni Sait'in ailesi büyüttü, onlar okuttu. Bugüne onlar getirdi. Ünlü bir ruh doktoru olmamı Sait'in ailesine borçluyum. Şimdi bu borcu ödemenin sırası geldi.
Yazık, çok tatlı bir çocuk.